Bebek Sonic'e çok komik bir şaka yapacağım. Ona troll malzemeleri aldım burada. <laughs> Acayip komik olacak. Şimdi buraya bunu koyacağım. Sonrasında ise buraya blok koyup bunun üstüne redstone torch koyacağım. Siz de bunu arkadaşlarınıza yapabilirsiniz bu arada. Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım trollümü beğenirsiniz. Bebek Sonic de geldi.
Enes amca neredesin?
Bebek Sonic içeri gir, içerideyim.
Aa merhaba.
Merhaba Bebek Sonic.
Ay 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 yerim ıslandı ya. Bu nasıl şaka ya? Ya Enes amca ya.
Ay bu ne ya, her yerim ıslandı.
<laughs> Bebek Sonic.
Sen bana şaka yaparsın he.
Aa, Bebek Sonic pardon. Kaç. Eyvah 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 eyvah. Ay arkadaşlar acil kaçmam gerek. Kapat kapat kapat. Kaç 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 kaç.
Gel buraya Enes amca. Ben sana şimdi şakanın gününü göstereyim. Her yerim su oldu.
Ha, gelemiyor bile. Bebek Sonic ne oldu?
Sen gel lan buraya. Sen şimdi bittin oğlum. Gel buraya.
Eyvah. Olamaz arkadaşlar. Bebek Sonic'ten kaçmam için çabuk like atın. Çabuk arkadaşlar. Çabuk. 3 saniye içinde çabuk like atın. Kaçıyorum bakın. Kaçıyorum arkadaşlar. Hadi. 3 saniye doldu. Kaçamayacağım bak yoksa. Hadi lütfen rica ediyorum. Kaç kaç kaç. Eyvah eyvah geliyor. Olamaz. Kaçmam gerek.
Gel buraya Enes amca. Gel gel. Yakaladım yakaladım. Aha. Şimdi gel gel bir şey. Sen şimdi bitti. Haydi buraya. Haydi buraya.
Aa! Arkadaşlar kaçın lan, kaçın kaçın. Bebek Sonic dur, anlaşabiliriz. Ben sana şaka yaptım, sadece ben seni ıslattım. Ne yaptım sana?
Sen şimdi bittin, gel bakalım buraya. Mine abla tut şunu.
Gel buraya Enes. Senin için kötü olacak bu. Gel öpeyim birazcık yanaklarından.
Ay arkadaşlar iki tane manyak, kaç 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 kaç. İçeri gir, kapat kapat kapat. Vallahi kapattım, kaç kaç kaç. Çabuk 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 çabuk. Neredeler? Ha, beni takip ediyor mu? Yok etmiyor.
Neredesin Enes amca? Çık ortaya. Senin için bunlar kötü olacak.
<laughs> Arkadaşlar benim bebek Sonic anca rüyasında bulur. Bakayım bir şu taraflarda neler var. Buralarda bir şeyler yok galiba. Üst kat bomboş. Aha! Burada kilitli bir oda var. Kesin burayı kilitli olan odayı açmam gerek. Şunlara bakayım. Bir şeyler var mı burada? Yok. Şuraya bakalım. Of ya. İki tane kilitli oda var. Buralara demek ki bakmam gerek. Anladım. Aaaa!
Gel buraya gel buraya. Sen şimdi bittin. Gel gel Mine abla Mine abla. Buldum buldum buldum.
<laughs> Olamaz olamaz olamaz. Kaç kaç ya, hoppala kaçmadım bakalım. Aman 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 aman. Bebek Sonic dur sen canım arkadaşım, sakin ol. Hayır Bebek Sonic.
Ne? Şöyle ne oldu?
Sana yemek vereceğim. Bak şu fırının içine bak.
Nerede? Bakayım. Anam ne kadar güzel.
Ya Bebek Sonic gerçekten inanamıyorum sana. Seni kandırıyor bence ama sen bilirsin. Bebek Sonic kaçtı.
Kilitledim, kilitledim. Dolabı koydum. <laughs> Arkadaşlar nasıl kilitledim? Nasıl yaptım ya? Çok iyi. Tamam. Burada başka bir şey var mı? Çabuk çabuk şu tarafa.
Gel Enes amca sen bana dolandırırsın ha. Gel buraya.
Arkadaşlar. Aaaa! <laughs> Olamaz.
Kapat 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 kapat. Bebek Sonic müsait değilim, sonra gel, duşumu yapıyorum.
Duşunu mu yapıyorsun? Ne açı nerede?
Ya duşa girdim, çıkar mısın kardeşim ya? Duştayım.
Pardon ya tamam ya.
Of arkadaşlar, iyi yalandan dolandan yine bir şeyler yaptım. Arkadaşlar buradan benim kaçmam gerek. Bebek Sonic beni öldürür yoksa, bakayım etraftan bakıyorum bana. Şuradan koş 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 koş, şu merdiven altı kaç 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 kaç. Merdiven altında bir şey var mı? Yokmuş.
Lan ne oluyor lan? Bir şeyden mi oldu ne yaptı ben mi yaşıyorum?
Ay evet, Enes kaçtı.
Ne oluyor Enes amca?
<laughs> Arkadaşlar beni arıyor.
Burada bebek Sonic, burada burada burada.
Dur Bebek Sonic, sana bir şey söyleyeceğim. Al en sevdiğin yemek.
Ana havuç ya Enes amca ya. Beni sevdiğini gerçekten çok biliyordum ya. Çokça.
Rica ederim Bebek Sonic. Aaaa! Bebek Sonic!
Enes amca iyi misin?
Yardım et. Ne oldu? En iyisi kaçayım, kaç kaç. Aa, bu ne? Asit suyu. Aa, ne oluyor? Bebek Sonic yardım et. Aa, Allah size pis örümcekler.
Enes amcam canım amcam gel ben seni örümceklerden korudum gel gel.
Bebek Sonic yardımın lazım çabuk. Aa, aa, hayır. Oh, geri kaçtım. Bebek Sonic yardım et çabuk, acil acil. Vallahi kralsın Bebek Sonic.
Enes amca gel şimdi ben senin ölümün olacağım.
Gelme. Dur. Gelme. Gelme. Git. Git. Hayır. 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 Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır. Hayır. Oh, Bebek Sonic gelme. Hayır. Hayır. Lütfen Bebek Sonic ne alırsın ya. Ben sana küçük bir ıslatma şakası yaptım. Sen beni öldürmeye çalışıyorsun. Dur Bebek Sonic gelme. Geliyor, halen geliyor. <laughs> Bebek Sonic. Bak bu konuda anlaşabiliriz eğer istersen. Bak bu gelme Bebek Sonic. Gelme lütfen.
Sen şimdi bittin. <laughs> Enes amca gel buraya. Neredesin lan?
Aa, kaçtım galiba Bebek Sonic'ten. Bebek Sonic beni yakaladı. Aa! Özür dilerim. Pardon. Aa, hayır hayır hayır. Al sana. Vurma vurma vurma. Öleceğim. Öleceğim. <laughs> Ölmedim.
<laughs> Oh, gel buraya gel. Enes amca tam durdu vurmayacağım tam durdu.
Bebek Sonic vurma. Niye vuruyorsun? Ben senin arkadaşın değil miyim? Amcan değil miyim? Ben sana sadece ıslatma şakası yaptım. Senin çiğ suyunu ama ben senin çiğ suyunu atmadım. Ben senin çiğ suyunu atmadım.
Tamam tamam. Sen beni çiçeğini atma çiçeğini atma. Tamam tamam tamam. Vurma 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 yok vurma yok vurma yok.
Tamam tamam, vurma yok. Hadi o zaman gel beraber yapalım şurayı. Arkadaşça.
Vay canım amca. Sen beni hiç bırakmazsın değil mi? Aa, sen bittin oğlum.
<laughs> He? Bu ne ya? Aa, yok artık, mezar var burada. Tövbe bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım. Aha mezar açtım bismillah. Allah'ım tövbe tövbe. Nereye geldim ben? Eyvah. Yanlış mezarı mı açtım? Tövbe bismillah. Milletin, aha, milletin mezarını açmışım ben. Şurada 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 mezarda sandık var. Tövbe bismillah. Bebek Sonic gelmeden bismillah. Aha yok artık. Bu ne? İçeyim bakayım bir. Oh! Oh! Ne oldu bana? Bebek Sonic merhaba.
Enes amca gözlerine bak. Yine bırakmışsın.
Ben bir Herobrine'im. Ha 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 ha. Gel buraya gel. Kaçma benden. Kaçamazsın.
İmdat!
Bebek Sonic yukarıya bak. Kaçma benden.
Ne? Miray abla.
Yardım edin. Enes amca yapma.
Bebek Sonic ne oluyor?
Mine abla kaç ulan kaç.
Kaçamazsın benden. Buradan çıkışın yok bebek Sonic. Bana bak, bana bak. Kaçmaya çalışma.
Anam anam zehirlendim. Mine abla, Mine abla.
Miray sen de gel şimdi buraya.
Ay Enes aşkım ben aslında seni çok seviyorum. Ay yandım.
Ha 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 ha. Gel bebek Sonic.
Anam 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 yandım anam yandım anam yandım.
<laughs> Ne oldu Miray?
Ay bebek Sonic saksı olduğunu görmedi kesinlikle.
Bebek Sonic gördüm seni, bu odadasın. Sen şimdi bittin, bir dakika. Geç Miray oradan, geç dedim sana.
Ay bebek Sonic burayı zehirledi.
Mine abla koçuna bakma. Seni şartmış olabilirim ama. Yapacak başka bir şeyim yok.
Bebek Sonic gel bakalım buraya.
Enes amca, Enes amca yapma yapma.
Ben bir şey yapmıyorum.
Ana, ne açıyordum ne ben?
<laughs> Miray sıra sende. Gel buraya. Neredesin?
Enes lütfen yapma.
Yapacağım. Siz. Ah, kendimi attım. Of ya. Bebek Sonic sen nasıl ölmedin? Gel bakayım buraya. Al bakayım şunu. Al bakalım şunları. Bir dakika. Al bakalım şunu.
Yardım edin.
<laughs> Sana kimse yardım etmeyecek Bebek Sonic. Miray'ı da yakayım şöyle tekrardan.
Ay yandım bebek Sonic yandım, yardım et.
<laughs> Sen kimse yardım etmeyecek. Çünkü ben kötü Enes Arslan'ım. Beni ele geçirdiler. Ben artık bundan sonra böyleyim.
Enes amca lütfen kendine gel. O mezarda bulduğun şey gerçek değil. Sen bu değilsin.
Ben buyum bundan sonra Bebek Sonic. İster inan ister inanma. Al Miray, seni birazcık daha yakayım.
Ay yandım. Yardım edin Enes lütfen yapma.
Yapmamamı istiyorsan o zaman bana kölem olacaksın. İtaat et bana. Yan! Yan kölem! Ha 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 ha!
Ay yandım bebek Sonic yardım et.
Ha ha ha! Bebek Sonic yardım edemez. Çünkü onu zehirledim. O anca zehirden başka bir şey yapamaz şu an. Şu an zehirli o.
Bebek Sonic lütfen yardım et. Zehirledi beni Enes.
Ha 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 ha. İyi ki zehirlemişim Miray. Birazcık daha şöyle bir patlatayım sana. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Bakalım Bebek Sonic nerede? Aa! Burayı demirlemiş he. Gel bakalım buraya Bebek Sonic. Neredesin? Sen şimdi bittin. Bu kötü cinli evden beni çıkarttın. Beni cinlendirdin. Şimdi ben de seni cinlendireceğim.
Bana bulamazsın ki. Bana bulamazsın ki.
Sen var ya bittin Bebek Sonic. Neredesin? Çık dışarıya. Çık dedim sana. Çık. Yoksa senin sonun kötü daha olacak. Pardon, daha kötü olacak. Şimdi şuradan şöyle gidelim. Miray yeter bu kadar. Ağladı zaten.
<laughs>
Gel buraya bebek Sonic. Gel dedim sana. Neredesin? Çık ortaya. Bir dakika. Kilitli kapılara kesin girmiştir var ya. Ben bu çocuğu tanıyorsam kilitli kapılara girmiştir. Bebek Sonic çık dedim ortaya. Çıkmazsan seni var ya öyle bir evire çevire döveceğim ki.
Enes amca ne yapma lütfen.
Ha, gördüm.
Ay, ben burada yokum.
<laughs> Öyle mi? Gel buraya gel. Kaçma. Gel buraya. Al bakayım sana. Aa, gel gel, kaçamazsın.
Anam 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 anam. Ama dur, duş alıyorum, çıkamayacağım, çıkamayacağım. Anam.
<laughs> Tamam çıktım ya. Hadi şunun hızlı bitsin.
Tamam. Bıcı bıcı yapayım şöyle. Tamam tamam. Az kaldı, az kaldı.
Of ya, ne zaman biter bıcı bıcın ya. Tamam bitti mi?
Tamam bitti, bitti.
Gel buraya. Neredesin? Nereye saklandın? Kaçtı. Nereye? Aha.
Ben aslında yokum ki. Ay, oy, o neydi ya? Ay, oy, oh, ay, oy, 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 anam, anam, anam.
<laughs> Ölmeye razı ol bebek Sonic. Şimdi seni öldüreceğim çünkü. Gel buraya. Benden kaçamazsın. Nereye saklandın? Çık ortaya. Aha. Ana buradan kaçmış. Bebek Sonic dışarı mı çıktın? Dışarı çıktı. Burada bir yerde büyük ihtimalle. Bebek Sonic çık ortaya. Seni bir kere daha öldüreceğim. Ben ele geçirildim. Beni düzeltemezsin bu saatten sonra. Miray sen de.
Tamam tamam, ben lütfen düzeltmeye çalışmıyorum bile Enes. Lütfen bana zarar verme.
Tamam sus. Al sana zehir.
Ay!
Aha. Bir yerden blok sesi geldi. Bebek Sonic galiba tekrardan eve girmiş. Bebek Sonic. Aha. Yine blok sesi geldi. Sen şimdi bittin Bebek Sonic. Gel buraya gel. Nereye saklandın? Çık ortaya. Küçük velet. Burada bir yerde mi? Yo. Aa, o zaman evin içinde bir yerde. Bebek Sonic ortaya çıksana. Niye korkuyorsun ki? Ben sana bir şey yapmayacağım. Bebek Sonic düzeldim düzeldim, çık ortaya. Gerçekten iyiyim ben artık. <laughs> Arkadaşlar değilim. Sakın yazmayın. Ben ele geçirildim. Bebek Sonic var ya, böyle 5 parçaya böleceğim. Bebek Sonic gel buraya.
Ah, imdat, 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 imdat!
<laughs> Nereye gidiyorsun Bebek Sonic?
Ah, ay, lütfen, lütfen, Enes amca yapma.
Gel Bebek Sonic, ne arıyorsun?
Ah, hayır, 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 yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Anam, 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 anam.
<laughs> Yine kaçmaya çalışıyor. Ezik ya.
İmdat! Kimse var mı? Ay, uy, uy, canlarım, canlarım, bana, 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 ay, anam.
<laughs> Sana artık annem bile yardım edemeyecek Bebek Sonic. Asla.
Enes amca, lütfen yapma. Ben seni affettim, seni beni affet. Özür, özür, özür. Yeminle özür olsun, özür olsun. Bana seni öldürürüm.
Beni mi? Kolaysa öldür. Ha ha ha.
Yani, oh, uy, oh be, sonunda ya.
Bana böyle öleceğim ben ya.
Bence de bebek Sonic kaçmaya devam et. Kaç, kaç.
Ay oğlum oğlum. Ay yardım edin. Ana.
Ha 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 ha. İşte böyle öldürürüm. <laughs> Arkadaşlar Bebek Sonic'i öldürmek çok eğlenceli. Şimdi Miray'ı da öldüreceğim. Bundan sonra ele geçirmiş Enes Arslan hepsini yok edecek. Gel buraya Miray, gel. Al sana zehir.
Lütfen yapma Enes. Hayır lütfen. Aa! Lütfen öldürme Enes. Özür dilerim.
Gebereceksin Miray, kusura bakma. Sen de yan.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Miray ya, seninle eğlenmesi hiç eğlenceli değil. Sen sadece sabit duruyorsun.
Çünkü yanıyorum, ne yapayım?
Çünkü yanıyorsan başka bir... Aa!
Mine abla kaç ulan kaç. Bir dakika, bir dakika, Enes amca, bir dakika, ben Mine abla değilim. Pardon pardon, ben orada değilim.
Ona değil misin? Nereden çıktın sen o zaman?
Ucu ucu, yemin olsun, yemin olsun ucu. Enes amca lütfen lütfen lütfen.
Gel buraya bebek Sonic. Sen şimdi bittin. Demek bana karşı gelirsin he? Miray'ı kurtarmaya çalışırsın. Şimdi seni dayak manyağı.
Beni görmedi, beni görmedi. Yanıyorum ama nasıl yandığımı bilmiyorum. Umarım beni Enes amca yakmıyordur. Bence o yakmıyordur. Kim yakacak? Başka birisi yakıyordu. Başka birisi, başka birisi. Başka birisi. Enes amcadan başka birini yakıyordu. Uy, uy, uy. Anam yanıyorum, yanıyorum. Anam, uy, geçti.
Evet geçti. Şimdi geçmeyecek bir şey olacak bebek Sonic. Gel bakalım buraya. Şöyle geçmeyen bir şey daha.
Ay, uy, ana.
<laughs> Öldü yine ya. Ezik bu çocuk. Gerçekten bir ezik ya. Bundan ezikten başka bir şey olmaz. Miray sen de burada geber ya. Al seni de şöyle bir yakayım. Bir dakika şöyle altını yakayım Miray'ın. Nerede şöyle? Yan Miray. Oh. Şöyle yan. Bir tane şöyle şundan atayım nefes. Ejderha nefesi.
Hayır. Aa!
Geberdin mi Miray ya? Aa. Miray geberdi. Miray. Canım benim neredesin? Şaka yapma bana. Aa gerçekten ölmüş. Bebek sen de hala ölmedi mi?
Öldüm, öldüm, öldüm. Yemin olsun. Enes amca seni düzeltmem gerek. Üzgünüm. Seni şimdi dua okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulana ve tek. Ana usamet. Tövbe tövbe tövbe.
Hayır. Bebek Sonic.
Sen şimdi düzeldin mi?
Düzelmedim. Hayır. Ah, al sana. Kaç kaç. Hayır, eşyalarım halen duruyor. Kaçmam gerek.
Gel buraya oğlum, gel buraya. Sen şimdi bittin, sen şimdi düzeldin. Hadi kaç, hadi uç, hadi kaç.
Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Gelme. Eyvah, eşyalar da gitti. Eyvah. Bebek Sonic özür dilerim, özür dilerim.
Sen şimdi bittin Enes amca. Seni var ya şimdi öyle bir döveceğim ki. Senin kafanı kıracağım. Gel buraya, gel buraya, gel. Sen bittin oğlum, gel buraya.
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. <laughs> Çok iyi. Hayır, hayır. Bebek Sonic yakalasana hadi kolay.
Ana kafama şimşek çaktı dedim ya. Ana.
<laughs> Neyse arkadaşlar, ben bu video burada sonuna geliyorum. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Yana çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Ben Bebek Sonic'ten kaçmam gerek. Bebek Sonic hadi kolay sudan da geç. Ha!